Ağrı'da eşini kanserden dolayı kaybeden Ahmet Kaya, üç yıldır çocukları için her türlü zorluğa göğüs gererek onlara hem annelik hem de babalık yapıyor.
Kanser hastasıydı eşim. üç sene önce vefat etti. Ee, çocuklar o zaman küçüğü bir yaşında falandı. Normal bir şekilde bakıyorum. Ee, hem annelik hem babalık ediyorum.
Çocuklarının ihtiyaçlarını karşılamak için her türlü işte çalışan Kaya, işe gittiği zamanlarda çocuklarını bırakabilecek bir kreş için yetkililerden yardım bekliyor.
Bundan önce inşaatlarda falan çalışıyordum. Ee, şimdi öyle fazla çalışacak e, durumda değilim. Hani biri olsa gündüz e, çalışırım da nasıl söyleyeyim, bir bakıcı olsa ya da bir kireç gibi bir yer olsa gece, yani gündüz bırakacağım bir yer. Elimden gelen her işi e, çocuklar için yapmaya çalışıyorum yani. Hiç bir bakıcı sadece çocuklarıma bakarsa e, gerisi ben kendim çalışırım. Yani maddi olarak bir şey istemiyorum. Sadece onu istiyorum. Büyüğü şu anda okula gidiyor. Diğer ikisini de bu hafta kaydedeceğim anaokula. Başlayacaklar yani.
Baba Kaya, eşini kaybettiğinde en küçük çocuğunun bir yaşında olduğunu ve çocuklarını büyütmek için tek başına mücadele ettiğini bu sözlerle dile getirdi.
Hem anne hem baba olmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar yapıyorum. İşte sadece bir eksiğim bir iş yani. Hani işte her yerde bulurum ama çocuklara gündüz bakacak biri olsa.